Merhaba arkadaşlar, yirmi ikinci föyümüzdeyiz. Bu föyde yine fonksiyonlarla uğraşacağız ve fonksiyonların grafiklerinin x ve y eksenlerine göre simetriklerini elde edeceğiz. Şimdi önce ben size şu bilgiyi vermek istiyorum arkadaşlar. Bu bilgi bu föyü işlerken sizin işinize çok yarayacaktır. Yani biraz simetri bilgisini vermek istiyorum size. X ekseni ve Y ekseni olmak üzere diyelim ki şurada A x virgül y noktası olmuş olsun. Ben bu A noktasının x eksenine göre simetriğini alacak olursam bakın şu şekilde sanki aynada görüntü alıyormuş gibi x eksenine kadar dik bir şekilde geliyorsunuz ve geldiğiniz kadar gidiyorsunuz. Dolayısıyla şuraya A üssü noktası diyelim arkadaşlar. Ne oldu bakın, x aynen kaldı. Y pozitif taraftan negatif tarafa gelmiş oldu. Dolayısıyla x eksenine göre simetri alırken x aynen kalır, y işaret değiştirir. Peki A noktasının bir de y eksenine göre simetriğini alalım şimdi. Ne yapıyorum? Y ekseninde ayna varmış gibi düşünüyorum. Buraya kadar en kısa bir şekilde gelip geldiğim kadar gidiyorum. Dolayısıyla buraya da A iki üssü noktası dersem bu sefer ne oluyor bakın arkadaşlar. Y aynen kalıyor, X işaret değiştiriyor. Demek ki Y eksenine göre simetri alırken X işaret değiştirir, Y aynen kalır. Peki ben orijine göre simetri alırsam ne olacak? Orijine göre simetri aldığımız zaman hem x'in hem y'nin işaret değiştirdiğini görüyoruz. Eksi x virgül eksi y noktasını elde ediyoruz. Bir daha tekrarlarsak x eksenine göre simetri alırken x aynen kalır, y işaret değiştirir. Y eksenine göre simetri alırken y aynen kalır, x işaret değiştirir. Orijine göre simetri alırken her ikisi de işaret değiştirir. Şimdi şuradan başlıyoruz artık. Bir fx fonksiyonunun grafiğinin x eksenine göre simetriğini alacaksak ne yaptık? Bakın arkadaşlar, şurada fx'in grafiği varken x eksenine göre simetri alınca bu grafik aşağıya doğru şöyle oluşmuş oldu. Eğer siz x eksenine göre simetri aldığınız zaman y'nin işareti değiştiği için arkadaşlar şu denklemde y'nin işareti değişecek bakın. Eksi y eşittir fx olacak. İki tarafı da eksiyle çarparsanız y eşittir eksi fx'i elde edeceğiz. Y eşittir eksi fx'i elde etmiş olacağız arkadaşlar. Bakın x eksenine göre simetri alınca ne yaptı? Y'nin işareti değişti ve yeni elde ettiğimiz grafiğin fonksiyonu da eksi fx olarak oluşmuş oldu arkadaşlar.
Birinci sorumuzla başlayalım. Bu fonksiyonun grafiğinin x eksenine göre simetriğini çizmemiz istenmiş arkadaşlar. Şimdi daha önce parabol konusunu işlemiştik arkadaşlar. Bu fonksiyonun bir parabol belirteceğini hemen görmüş olmanız gerekiyor. Peki parabolün tepe noktasının koordinatlarını da söyleyelim. Ee, parabol denklemimiz y eşittir a çarpı x eksi r'nin karesi artı k şeklinde yazılabiliyordu. Burada tepe noktası r virgül k idi arkadaşlar. Dolayısıyla tepe noktamız şu eksi ikinin ters işaretini alıyorum. Dışarıdakinin de aynısını alıyorum bakın. iki virgül üçtür. O halde tepe noktası iki virgül üç olacak şekilde ne yaptım? Şu parabolümü çiziyorum arkadaşlar. Şöyle. Peki y eksenini nerede kesecek? İsterseniz onu da göstermiş olalım. X'e sıfır verirsem dört artı üçten yedide kesecek. Yani şurada da y ekseni kesmiş olsun. İşte grafiğimizi şu şekilde elde etmiş olduk. Bu kimin grafiği? Fx'in grafiği. Peki bizden ne isteniyor? X eksenine göre simetriğini almamız isteniyor. Şurası iki virgül üçtü. Ben bunun x eksenine göre simetriğini alırsam iki virgül eksi üçe gideceğiz. Şurası eksi üç olacak bakın. Dolayısıyla artık ben simetriği alırsam şu şekilde bakın şöyle bir grafik elde etmiş olacağız. Ve y eksenini de yedide değil de nerede kesmiş olacak? Eksi yedide kesmiş olacak arkadaşlar. Peki bu yeşil grafiğin fonksiyonu ne olacak arkadaşlar? Kuralı ne olacak? Eksi fx olmuş olacak. İkinci sorumuzdayız. Yine bir parabolün x eksenine göre simetriğini almamız istenmiş. Fakat burada diyor ki tepe noktasının koordinatlarını bulalım demiş. O zaman biz de sırf tepe noktasından gidelim. Hiç grafiği çizmeye gerek yok. Bu formattayken tepe noktasını bulmak için r eşittir eksi b bölü iki a'yı kullanıyorduk. Eksi eksi altı bölü ikiden ne geldi bakın üç. K'yı da bulalım. K eşittir F R şeklinde bulunuyordu. X yerine üç yazarsam dokuz, eksi on sekiz artı on. Eksi dokuz artı ondan bir. Demek ki tepe noktası neymiş? üç virgül birmiş. Ben bunun x eksenine göre simetriğini alacak olursam t üssü eşittir diyorum. X aynen kalır, y işaret değiştirirdi arkadaşlar. Föyümüzün başında anlatmıştık. Demek ki tepe noktasının koordinatları üç virgül eksi bir şeklinde gelecekmiş arkadaşlar.
Şimdi ne yapacağız bakın, fx fonksiyonunun y eksenine göre simetriğini alacağız. Simetri aynadaki görüntü gibi bakın, x eksenini A'da kesmiş iken y eksenine göre simetri alırsam ne olmuş olacak? Eksi A'da kesmiş olacak bakın. Buradan grafiği görüyorsunuz. Peki burada şunu hatırlatmak isteriz arkadaşlar. Nedir o? Y eksenine göre simetri alırken ne yapıyorduk? X'in işaretini değiştiriyorduk. Dolayısıyla burada fx varken y eksenine göre simetri aldığımız zaman biz f eksi x fonksiyonunu elde etmiş oluyoruz. Demek ki y eksenine göre simetri alırken x'in işaretini değiştiriyormuşuz ve f eksi x'i bulmuş oluyormuşuz arkadaşlar. Şimdi fonksiyonu y eksene göre simetrinin grafiğini çizelim demiş. Burada grafiği çizmemiz gerekiyor. Peki bu yine bir parabol belirtir bakın arkadaşlar. üç eksi x ile x eksi üçün karesi aynı şeydir arkadaşlar. Dolayısıyla böyle yazalım ki daha tanıdık bir formatta olsun. Peki bunun tepe noktasının koordinatları üç virgül eksi bir şeklinde yazabiliriz hemen. Parabolden bunları hatırlayacaksınız arkadaşlar. Grafiği çizelim. Şöyle bakın ne yaptık? X ve Y eksenlerini çizdik. Tepe noktası üç virgül eksi bir olacakmış. Burası üç, burası eksi bir. Y'ye sıfır verirseniz arkadaşlar x eksenini iki ve dörtte kesecektir. Şu şekilde, hatta x'e sıfır verirsem y eksenini de dokuz eksi birden sekizde keseceğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Oraya kadar uzatmayalım fazla. Şöyle ne yapmış olalım? Grafiğimizi çizmiş olalım. Bu kimin grafiği? Bakın fx'in grafiği. Peki şimdi bizden istenen nedir? Y eksenine göre simetriğini almak. Dolayısıyla ben y eksenine göre simetri alacaksam tepe noktası üç virgül eksi bir iken x'in işareti değişeceği için eksi üç virgül eksi bire gelecektir. Şu ikiye sıfır eksi ikiye sıfıra gelecektir ve dörde sıfır da eksi dörde sıfıra gelecektir. Yani bakın y eksenine göre simetri aldığımız zaman işte şu yeşil fonksiyonu elde etmiş olacağız. Peki şimdi bu yeşilin denklemi ne olur diye sorsak arkadaşlar ne yapacakmışız bakın, x'in işaretini değiştirecekmişiz. Yani kırmızı fonksiyon fx iken yeşil fonksiyon f eksi x'i gösterecekmiş arkadaşlar. Yeşil grafik f eksi x'i gösterecekmiş. Peki dördüncü sorumuzdayız. Fonksiyonun grafiğinin y eksenine göre simetriğinin grafiğinde artan olduğu en geniş aralığı bulalım demiş. Şimdi bu yine bir parabol gösteriyor bize. Hemen ne yapalım? Ee, y'ye sıfır vererek arkadaşlar çarpanlara ayıralım ve parabolü çizmeye çalışalım. beş, üç diyorum, eksi eksi diyorum. X eşittir üç, x eşittir beş. Yani parabolün x eksenini kestiği noktaları bulmuş oluyoruz bakın arkadaşlar.
Şöyle ne yaptık? X ve Y eksenimizi çizdik. X eksenini üç ve beşte kesecekmiş. bir, iki, üç, dört, beş. Şurası da ve burada kesecekmiş. Tepe noktasını da bulursanız arkadaşlar dört virgül eksi bir olduğunu göreceksiniz. Burası eksi bir, burası dört. Dolayısıyla bizim grafiğimiz şu şekilde çizilecek. Tepe noktası burası. X ekseni üç ve beşte kesiyor. Şimdi biz bunun y eksenine göre simetriğini çizmemiz gerekiyor. Y eksenine göre simetri alırken tepe noktasından başlayalım arkadaşlar. dört virgül eksi bir ise bakın nereye gidecek? Eksi dört virgül eksi bire gidecek. Ve şurası eksi üç, burası eksi beşten olacak şekilde şöyle ne yapmış olacağım? Grafiğimi çizmiş olacağım. Peki bize yeşil grafikte neyi soruyorlar? Artan olduğu, bu grafiğin artan olduğu en geniş aralığı soruyor. Bakın grafik burada artandır. Yani x eşittir eksi dörtten itibaren artışa geçiyor. Dolayısıyla artan olduğu aralık eksi dört virgül sonsuz olarak ne yapabilir, ne yapılabilir? Söylenebilir arkadaşlar. Şimdi geldik orijine göre simetriye. Daha önce ne yaptık? X eksenine göre simetri aldık. Y eksenine göre simetri aldık. Şimdi de orijine göre simetri alıyoruz arkadaşlar. Orijine göre simetride hem x'in hem y'nin işaretini ne yapıyordum? Değiştiriyordum arkadaşlar. Yani bir bakıma şurada belirtmiş bakın, orijine göre simetrini bulmak için önce x eksenine göre daha sonra da y eksenine göre simetrik bulunur demiş. Siz hem x'in hem y'nin işaretini değiştireceğiz şeklinde söyleyebilirsiniz. Elimizde y eşittir fx varken eğer ben orijine göre simetri alıyorsam y yerine eksi y ve x yerine de eksi x yazarsam y eşittir eksi f eksi x fonksiyonunun grafiğini elde etmiş oluruz. Şimdi fx eşittir x artı ikinin karesi fonksiyonunun grafiğinin orijine göre simetriğini çizelim demişler arkadaşlar. Ben hemen bunun parabol olduğunu görüyorum. Hatta tepe noktasının eksi iki virgül sıfır olduğunu söyleyebilirim. Şurada parantezin içerisindeki x'in yanındakinin ters işaretlisi r'yi, dışarıdaki ifadede dışarıdaki sayı da k'yı gösteriyordu. Orada bir sayı olmadığı için sıfır olarak yazdık arkadaşlar. Tepe noktası eksi ikiye sıfır. Hemen bu grafiği çizelim. Şöyle x ve y eksenlerini çizdik bakın arkadaşlar. Burası x ekseni, burası y ekseni. Tepe noktası eksi ikiye sıfır ve ben x'e sıfır verirsem y eksenini de dörtte keseceğini söyleyebilirim grafiğin. Artık fx'in grafiğini şu şekilde bakın çizebilirim.
Peki bu kimin grafiği? Fx'in grafiği. Ben ne yapmam gerekiyor şimdi? Orijine göre simetri almam gerekiyor arkadaşlar. Orijine göre simetri alırken önce tepe noktasından başlayalım. Tepe noktasının koordinatları eksi ikiye sıfır iken orijine göre simetri alırsam hem x hem y işaret değiştirecek. Yani iki virgül sıfır noktasına geleceğim arkadaşlar. Peki sıfıra dört burası. Orijine göre simetri alırsam ikisinin de işaretini değiştireceğim ve sıfıra eksi dörde gelmiş olacağız arkadaşlar. O halde artık kollar aşağı doğru olan şöyle bir grafiği elde edeceğimizi söyleyebiliriz. Tepe noktası da iki virgül sıfır olarak gelecekmiş arkadaşlar. İşte biz orijine göre simetrinin grafiğini ne yapmış olduk? Çizmiş olduk. Peki bunun, e, bu fonksiyon ne olacak arkadaşlar? Eksi f eksi x'i elde ettiğimizi söyleyebiliriz. Şimdi aslında burada bize söylenen yıldızları biz daha önce uyguladık. Ne yapıyoruz bakın arkadaşlar? X eksenine göre simetrini alırken x aynen kalıyor. Yani x yerine x, y yerine eksi y yazıyoruz. Yani y'nin işaretini değiştiriyoruz. Peki y eksenine göre simetri alırken x'in işareti değişiyordu. Dolayısıyla x yerine eksi x yazmış oluyoruz. Y de aynen kalıyor. Orijine göre simetri alırken hem x'in hem y'nin işareti değiştiği için x yerine eksi x, y yerine eksi y yazıyoruz arkadaşlar. Bunu biz şu ana kadarki örneklerimizde hep uyguladık zaten. Şimdi altıncı sorumuzda bunu pekiştirelim. Ne diyor? X kare eksi dört x artı yedi fonksiyonunun x eksenine göre simetrinin denklemini bulalım demiş arkadaşlar. X eksenine göre simetri alırken bizim y'nin işaretini değiştirmemiz gerekirdi arkadaşlar bakın. X kare eksi dört x artı yedi oldu. Şimdi genelde biz y'yi pozitif tuttuğumuz için her iki tarafı eksiyle çarparsam eksi x kare artı dört x eksi yedi fonksiyonunu elde etmiş oluruz arkadaşlar. Bakın x eksenine göre simetri alırken y'nin işaretini değiştirdik. Peki B şıkkında y eksenine göre simetrini alacakmışız arkadaşlar. Y aynen kalacak. X yerine eksi x yazacağım. Yani x'in işaretini değiştireceğim bakın. Ve denklemi düzenlersek y eşittir x kare artı dört x artı yedi olarak denklemi bulmuş oluruz. C şıkkında orijine göre simetrini alacakmışız. Hem y'nin hem x'in işaretini değiştiriyorum. Eksi x'in karesi eksi dört çarpı eksi x artı yedi diyorum bakın arkadaşlar. Şimdi önce sağ tarafı düzenleyelim. X kare artı dört x artı yedi olacak. Sonra her tarafı eksiyle çarparsam y eşittir eksi x kare eksi dört x eksi yedi olarak buluruz.
Şimdi geldik bir başka meseleye arkadaşlar. Elimizde fx fonksiyonunun grafiği varken arkadaşlar k çarpı fx'in grafiğini çizmek istersek bakın burada x'ler aynı kalacak arkadaşlar. X'lerde herhangi bir değişiklik olmayacak. Çünkü x'le herhangi bir şey yapmıyoruz. Peki fx neydi? Görüntüydü bakın arkadaşlar. Görüntüler yani y'ler k ile ne yapılmış olacak? Çarpılmış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla şöyle diyorum. X'ler aynı kalacak. Y'ler k ile çarpılacak diyoruz arkadaşlar. Bakın elimizde ne var? Fx fonksiyonunun grafiği var. A şıkkında bize üç fx fonksiyonunun grafiği istenmiş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Şu şekilde x ve y eksenini çiziyorum. Burası x ekseni, burası y ekseni olsun arkadaşlar. Şu noktaya bir bakalım. Eksi sekize sıfır noktası. Peki ne demiştik? X'ler aynı kalacak. Görüntüler k ile çarpılacak. Eksi sekiz aynen kalacak arkadaşlar. Burada eksi sekiz aynen kalacak. Peki ben şu sıfırı üç ile çarpsam sekizin, eksi sekizin görüntüsü sıfırdır arkadaşlar. sıfırı üç ile çarpsam yine sıfırdır. Yani bizim grafiğimiz yine eksi sekize sıfırdan geçmesi gerekiyor. Peki şu noktaya bakalım. sıfır altı noktası. X'ler aynı kalıyordu. Yani x'imiz sıfır olarak kalacak. Peki görüntü ne olacaktı? üç ile çarpılacaktı. altıyı üç ile çarparsak on sekiz olur bakın. Demek ki yeni grafiğimizde sıfır verdiğimiz zaman nereden geçmesi gerekiyor? on sekizden geçmesi gerekiyor. Artık biz yeni grafiğimizi çizebiliriz. İşte eksi sekiz ve on sekizden geçen şu doğru olmuş oluyor arkadaşlar. Burada fx varken bu neymiş? üç fx'miş arkadaşlar. Ne yaptık? Bir daha tekrarlayalım. X'ler aynen kaldı. Görüntüleri üç ile çarpmış olduk. Şimdi B şıkkında fx bölü iki demiş. Yani şöyle düşünebilir miyim? bir bölü iki çarpı fx diye düşünebilirim. Dolayısıyla x'ler aynen kalacak. Görüntüler bir bölü iki ile çarpılacak. Dolayısıyla arkadaşlar ben bu grafiği şurada göstermek istiyorum. Yine eksi sekiz virgül sıfır sabit kalıyor. Bu sefer bakın sıfıra karşılık altı değil de altıyı bir bölü iki ile çarparsanız sıfıra karşılık üçten geçmiş olacak. Yani yeni grafiğimiz, yeni grafiğimiz şu şekilde maviyle gösterdiğim grafik olacak. Demek ki bu kimin grafiğiymiş? Fx bölü ikinin grafiğiymiş arkadaşlar.
Şimdi bir diğer meseleye daha geldik. Bu sefer ne yapıyoruz arkadaşlar? K'yı parantezin içerisine veriyoruz. Yani y eşittir f k çarpı x yapıyoruz arkadaşlar. Peki şimdi şöyle düşüneceksiniz. X'i çarptığımıza göre arkadaşlar y'ler aynı kalacak diye düşünebilirsiniz. Evet, burada y'ler yani görüntüler aynı kalacak. Görüntüler aynı kalacak. Şimdi x'i k ile çarpacak mıyız? Hayır arkadaşlar. X'ler k ile bölünecek. Demek ki x'ler k ile ne yapılacakmış arkadaşlar? Bölünecekmiş bakın. Bunun sebebini izah etmeye çalışayım biraz. Şimdi elimizde fx varken arkadaşlar f ikiyi bulmak istersem x'e kaç vermeliyim? Bakın iki vermeliyim. Peki şimdi ben eğer f iki x'i iki x varsa elimde f ikiye ulaşmak için bakın artık elimde bu varsa f ikiye ulaşmak için x'e kaç vermeliyim? bir vermeliyim. Dolayısıyla x'ler iki ile çarpılmayacak. Ne yapılacak? Bakın arkadaşlar bölünecek. Demek ki y eşittir f k x'te y'ler aynı kalıyor. X'ler k ile ne yapılacakmış? Bölünecekmiş arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Hatta bu grafik üzerinde göstereyim arkadaşlar bakın. Şimdi şurası nedir? sekize sıfır. Burası da nedir? sıfır virgül dörttür. sıfır virgül dörtten başlayalım. Ne yapacaktık arkadaşlar? Y'ler aynı kalacaktı. Yani dört aynen kalıyor. X'i ne yapmam gerekiyor? iki x olduğuna göre ikiye bölmem gerekiyor. sıfır bölü ikiden sıfır gelecek. Yani sıfıra dörtten yine geçecek. Peki sekize sıfıra bakalım. Görüntü aynen kalacak. Yani sıfır aynen kalacak bakın. Peki sekizi ne yapacağım şimdi? ikiye böleceğim. sekizi ikiye bölersem nereden geçmesi gerekiyor? dörde sıfırdan geçmesi gerekiyor. Artık ben şu şekilde çizersem arkadaşlar demek ki bu neyin grafiği olacakmış? f iki x'in grafiği olacakmış. Mavi grafiğimiz arkadaşlar. Şimdi B şıkkında y eşittir fx bölü iki denilmiş. Yani y'ler aynı kalacak. Y'ler aynı kalacak diyoruz arkadaşlar. X'ler bir bölü iki ile bölünecek. Peki x'i bir bölü ikiye bölersek arkadaşlar x çarpı iki bölü birden iki x yapmış oluyoruz aslında bakın. bir bölü ikiye bölünce arkadaşlar ne olmuş oluyor? Bakın iki ile çarpmış oluyoruz. Şimdi o zaman sıfır virgül dört. Yine aynı kalacak. Y dört aynen kalıyor. sıfır iki ile çarparsam sıfır. Peki burası neydi? sekize sıfırdı. Yine görüntümüz yani sıfır aynen kalıyor bakın. sekizi bir bölü ikiye bölersem iki ile çarpmış olacağım, on altıya sıfır olacak. Yani şurada bakın on altıya sıfırdan geçecek şekilde yeni grafiğimi elde ediyorum. Nereden çizecekmişiz arkadaşlar? Şuradan şöyle başlayıp nereden geçiyor? on altıya sıfırdan geçiyor. İşte bu kimin grafiğidir? F x bölü ikinin grafiğidir. Şimdi geldik Fen Liseleri müfredatında olan bölümümüze. Anadolu Lisesi'nde okuyan arkadaşlar bu bölümü dinlemeyebilir arkadaşlar. Şimdi bir fx fonksiyonu varken mutlak değer fx'in grafiğini nasıl çizerim? Arkadaşlar gayet basit bir mantığı var. Mutlak değer ne olmazdı? Negatif olmazdı. Dolayısıyla bir fx fonksiyonu varsa grafiğin üstte kalan kısmını, yani fx'in pozitif olan kısmını aynen alıyorum. Aynen alıyorum. Aşağıda kalan kısım, kısmı ise ne yapıyorum? X eksenine göre simetri alarak yukarıya çıkıyorum. Demek ki mutlak değer fx'i çizerken fx varsa elimizde yukarıda kalan kısmı, grafiğin yukarıda kalan kısmını aynen alıyoruz. Aşağıda kalan kısmının da x eksenine göre simetrini alıyorum ve ben mutlak değer fx'in grafiğini çizmiş oluyorum. Şimdi dokuzuncu sorumuza bakarsak elimizde bir e, parabol var arkadaşlar. X kare eksi altı var. Önce ben x kare eksi altının grafiğini çizeceğim. Bakın şöyle aldım. Ne yap- ne yapıyorum? X kare eksi altının grafiğini çizeceğim. Peki bu e, x kare eksi altı x karenin altı birim aşağıya inmiş halidir bakın arkadaşlar. Fazla uzatmayalım, ölçülü çizmemiş olalım arkadaşlar. Şöyle şurası ne olsun? Eksi altı olsun ve şu şekilde grafiğimizi çizmiş olalım. Hatta x eksenini kestiği noktalarında kök altı ve eksi kök altı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bu kim? Ee, sadece x kare eksi altı bakın arkadaşlar. Eğer mutlak değer x kare eksi altıyı çizeceksek ne olacakmış? Yukarıda kalan kısmı aynen alacakmışız. X eksenin altında kalan kısmını da ne yapıyorum? X eksene göre simetrini alıyorum. Yani eksi altıdan değil de altıdan geçecek arkadaşlar. İşte bu kırmızı olan grafik mutlak değer x kare eksi altının grafiği olmuş oluyor. Ne yapıyoruz? Normal halinin yani x kare eksi altı halinin grafiğini çizdim. Yukarıdakiler aynen kaldı. Aşağıyı yukarıya doğru simetrini aldık.
onuncu sorumuzdayız. Şimdi bu fonksiyonun grafiğini çizmemiz isteniyor. Arkadaşlar ben öncelikle x kare eksi iki x'in grafiğini çizeceğim. Daha sonra mutlak değer x kare eksi iki x'e geçeceğim. Ve en sonda da bir birim yukarıya öteleyerek x kare eksi iki x artı birin grafiğini çizmiş olacağım. Aşama aşama söyledik bakın. Şimdi ne yapıyorum? Öncelikle, öncelikle x kare eksi iki x'in grafiğini çizeceğim. Şimdi ben bunu sıfıra eşitlersem x parantezinde x eksi iki eşittir sıfır diyorum. Bu x eksenini sıfırda ve ikide kesen bir parabol. Hatta tepe noktası da tepe noktası da bir virgül eksi bir olmuş oluyor arkadaşlar. Şu şekilde bir parabol gelmiş olacak. Bu kim? X kare eksi iki x. Şimdi mutlak değer olunca ne yapacağız? Yukarıda kalan kısım aynen kalacak. Aşağıda kalan kısmı şöyle simetriğini alıyorum ve sonra devam ediyorum. Şimdi kırmızıdayız artık. En son bu kırmızı grafiği bir birim yukarı ötelersem fx'in grafiğine ulaşmış olacağım. Onu da yeşille gösterelim arkadaşlar. Bakın bir birim yukarıya doğru öteliyorum şöyle arkadaşlar. İşte yeşille gösterdiğim grafik mutlak değer x kare eksi iki x artı birin grafiği oldu arkadaşlar. on birinci sorumuzdayız. Şimdi demiş ki fonksiyonun grafiğinin orijine göre simetri olan fonksiyon gx olduğuna göre. Arkadaşlar fx eşittir y diyelim. Peki orijine göre simetri alırken ne yapacaktık biz? Hem x'in hem y'nin işaretini değiştirecektik. Dolayısıyla eksi y eşittir diyorum. Eksi x eksi beş eksi altı diyorum. Bakın y'nin de işaretini değiştirdim, x'in de işaretini değiştirdim. Peki eksi y her iki tarafı eksiyle çarparsam y eşittir. Eksi mutlak değer eksi x eksi beş artı altı gelecek bakın. Artık burada gx'i elde etmiş olduk. Gx eşittir eksi x eksi beş artı altı. Bizden g dört sorulduğuna göre g dört eşittir diyorum. Eksi eksi dört eksi beş artı altıdan eksi dokuz artı altı ve buradan da eksi üç olarak görüyoruz. Son olarak da şunu söyleyelim arkadaşlar. Biz az önce ne yapmıştık? E, mutlak değer fx'in grafiğini çizmiştik. Peki bizden f mutlak değer x istenirse ne yapacağız? Şimdi x'in büyük sıfır olduğunu, yani pozitif olduğunu düşünelim arkadaşlar. Dolayısıyla herhangi bir değişiklik yok bakın. Fx ile f mutlak değer x birbirinin aynısı olacaktır.
Yani x büyük sıfır iken fx ile aynı. Peki x küçük sıfır olduğu zaman, x küçük sıfır olduğu zaman f mutlak değer x, yani mesela x'e eksi iki versem bakın f mutlak değer eksi ikiden ne geliyor? F iki geliyor. Demek ki x'e eksi iki vermenize rağmen siz neyi bulmuş oluyorsunuz? F ikiyi bulmuş oluyorsunuz. Dolayısıyla şöyle diyebiliriz. Eğer e, f parantez içerisinde mutlak değer x varsa grafiğin sağda kalan kısmı, yani x'lerin pozitif olduğu kısmı aynen kalacaktır bakın arkadaşlar. Aynen kalacaktır. Şöyle şu sağdaki kısım aynen kalacak bakın. Sonra soldaki kısım, yani x'ler negatif olduğu zaman aynen pozitif tarafı tekrar edecek bakın arkadaşlar. Dolayısıyla, dolayısıyla şu şekilde pozitif tarafı tekrar etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Demek ki son olarak bir daha özetlersek f parantez içinde mutlak değer x olursa grafiğin sağda kalan kısmı aynen kalıyor. Burayı y eksenine göre simetri alarak sol tarafa da aktarırsanız bu grafiği çizmiş oluyorsunuz.